Burada dur, burada, burada. CD deyince gideceksin. Yukarı doğru kaldırmanız lazım. Sen sakin at. Güzel, sakin gel. Ver. Tamam. Senin yay nerede? Getir bakayım 30'luğu getireyim bakayım. Getir Sümeyye, 30'lukla at sen. Getir. 30'luk mu? Al, ötekini götür. Heh, sen şununla at, bunu benim. Biraz gergin bu. Sıkı güzel çektin mi o saplanır. Ha, aferin. Sağını solunu dek getir gel.
Biraz daha kaldı.
Sakin sakin at.
Sivastopol önünde yatar gemiler, Sivastopol önünde yatar gemiler. Atar da nizam topunu yerle gök inler, atar da nizam topunu yerle gök inler.
Olacak Az daha sola doğru.
Yardımcıdır bize kırklar yediler, yardımcıdır bize kırklar yediler. Aman da Kaptan Paşa izin ver bize, sılada nişanlımız duacı size. Aman da Kaptan Paşa izin ver bize, sılada nişanlımız duacı size.
Bakın.
Sivastopol önünde yıkık minare, Sivastopol önünde yıkık minare. Düşman delikleri gelmez imane, düşman delikleri gelmez imane.
İsmi yok benim.
Erenler geliyor bize imdade, erenler geliyor bize imdade.
Yok ya. Yok.
Aman da Kaptan Paşa izin ver bize, sılada nişanlımız duacı size. Aman da Kaptan Paşa izin ver bize, sılada nişanlımız duacı size.
Enişte. Enişte mi diyecek? Ha. Oh be işte. Niye aşağı attın aşağıdan gidiyor? Diyoruz ki yukarıdan at. Senin yanında ben durmayınca olmuyor hemen. Zeynep. Şunun yazmasını düzelt, gözünü gibi duru. Zeynep'in yazmasını düzelt gözünü.
Sivastopol önünde musalla taşı, Sivastopol önünde musalla taşı.
Gel.
Sırmada kılıç kuşanmış Arap binbaşı, sırmada kılıç kuşanmış Arap binbaşı. Ölürsek şehidiz, kalırsak gazi, ölürsek şehidiz, kalırsak gazi. Aman da Kaptan Paşa izin ver bize, sılada Duacı size. Aman da kaptan paşa, izin ver bize. Sılada nişanlımız duacı size.
Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek.
Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek.
Dağlarda
Soylu. İkinci Zeynep Ervan Çevikbaş. Ve şampiyonumuz birinci Buse Rana Dinçer.
Şeyine girmedin önlüğü.
Ödüllerini vermek üzere Üstadımız Kemankeş Mustafa Aygün hocamızı davet ediyorum.
Hayır, üçüncü de bronz değil mi? Videoya çekiyorum ama.
Kamerayı al Zeynep, sen gel.
Çektiriler.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır.
Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır.
Haydi artık uyuyan, destanını uyandır. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşasın.
Kaç tane vurdun Yılmaz? Güzel. Hadi bakalım. Devam. Bekliyoruz.
Delikanlı mişaret aldın gün atandan.
Kaç var Mert? 3. Güzel, güzel. Aynı böyle, aynı böyle gittiniz tamam. 3 kere 7 21 eder. Derece gelir. Hadi bakalım. Takım değil ya. Herkes kendine baksın. Ne diyeceksin siz takımı?
Yürüyeceksin millet, yürüyecek arkandan.
Kendiniz, kendiniz.
Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşasın.
Ragıp Özel. Üçüncü İlker Demirkılıç. İkinci Mert Kabasakal. Ve birinci şampiyonumuz Mert Selim Karadağ.
Heh, Zeynep hocam var.
Ödüllerini vermek üzere Üstadımız Zeynep'imizi davet ediyorum.
Mithat hocam. Çek.